Aa, bunlar ne yapıyormuş burada?
Ne yapıyoruz? Eylül.
Tıraş köpüğü oynuyoruz arkadaşlar.
Evet. <laughs> Hadi bakalım.
Tıraş köpüğü mü oynayacaksınız?
Evet ama boynum acıyor. Taş kağıt makas değil yani.
Çok değişik değil mi?
Nasıl bir oyun?
Bak böyle böyle.
Şimdi göstereceğiz. Şimdi göstereceğiz. Anlatma.
Tamam şimdi göstereceğiz.
Göstereceğiz. Hadi. İlk önce sen mi şey yapacaksın? Sen mi karıştıracaksın, ben mi?
Bak.
Hadi karıştır bakalım.
Bitti.
Buldum.
Şimdi sıra sende.
Gel.
Hı. Aa!
Ama öyle oynanmıyor mu bu?
Ama sen kaybettin.
Ben kazandım, buldum ya. Gel. Hah.
<laughs> Bakayım Eylül.
<laughs>
<laughs>
Şimdi ben de sıra. Kapat gözlerini. Hangisinde? Kapat gözlerini dedim kızım. Her tarafını şey yaptım. Aa, şimdi sen de sıra.
Elimi silsene ya.
Buradan alabilirsin. Buradan alabilirsin.
Elimi sil.
E yine tıraş köpüğü olacaksın. Silsene sen.
Aa, ya ben böyle elimi sil.
Dur, ıslak mendil getirdim.
Sil, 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 sil.
Yüzünü silmem. Yüzünü silmem.
Tamam, ama bunu
Yüzünü en son.
bunları çok iğrenç böyle.
Evet. Hadi. Tıraş köpüğü yap. Tıraş köpüğü yapmayacağım beni.
Tamam yapacağım.
Heh. Hadi. Hadi. Şimdi sen de sıra. Bakmıyorum. Kafamı çevireyim ben. Yüzünü kapatınca tıraş köpükleri dağılıyor.
Oldu mu?
Oldu mu?
Orada.
Bu da. <gasps> Yine sen yapacaksın.
Bilemedi.
Yine sen yapacaksın. Yap bakalım. Kocaman al. Kızım, küçücük alıyorsun ya. <laughs>
<laughs> Daldırdı elini.
Aha, bitirdin hepsini.
Çok oldu. Çok oldu.
Hadi. Bakmıyorum. Aa! Ama iki kere sürdü. Bir kere sürmen lazımdı. Onları buraya koy iki tekrar. Şöyle yapalım. Heh. Getir elini sileyim şimdi.
<laughs> Kocaman sileceksin elini.
Evet. Evet.
Buradan.
Ver şu elini de. Şimdi sıra bende. Neredeymiş bu? Kafanı çevir. Tamam. Hangisinde? Aç bakayım. <laughs>
Bilemedi.
Şimdi bende sıra.
Bundaydı.
Evet, şimdi bende sıra. Şu yanağını bir öbür yanağını bir getir bakayım. Öbür yanağını.
<laughs>
<laughs>
<laughs> Şimdi sen de çevir.
Kap kapat göstermiyorum.
Aa pardon, özür dilerim, özür dilerim. Bitti mi?
Bitti.
Şimdi sıra sende. Elini daldır değil.
<laughs> Oo, bulut.
Aa, ama bir kere yapacaktın. Ben bir kere sürüyorum. Gel. Yeni silelim.
Sık sık sık.
Tamam. Zaten her tarafımız oldu. Şimdi bende sıra. Dön. Hangisinde? Bir tane seçeceksin. Aa, yine buldu ya. Yine yapacaksın. Yap hadi. Yap.
Az al anneciğim, çok alıyorsun.
Az al. Şöyle iki parmak alsan yeter. Burnuma mı?
<laughs>
Burnuma mı? Elini fazla bulaştırma dur. Daha oyun bitmedi. Hadi bir daha. Şimdi ben de sıra. Dön. Bende miydi onda mıydı neyse. Hangisinde? Ya.
<laughs>
Hmm.
Hadi yap. Hadi yap. Yüzüme yapmayacağım mı?
Hmm.
Yap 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 yap. Hızlı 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 hızlı. Allah. Sen var ya sen getir şu elini. Şimdi sıra bende.
<laughs> Bunu
Bu sefer var ya bu sefer bitti. Dön. Ha sen yapacaksın al. Benim bulmam lazım. Şaplatacağım senin suratına şaplatacağım.
yap.
Ee, ama anlıyorsun, öyle olmaz.
Ama anlamadım. Baştan yap hadi baştan yap.
<laughs>
Ama ya yanlış yere koyuyor, tam ortaya koysa.
Dokunmayacaksın.
Bitti mi?
De.
Yaklaş. Şaplatacağım. Dön.
Ama bu tarafa.
He, otur. Ha. Hadi. Sıra sende. Yok bende sıra dur. Dön. Hangisinde? Bir tanesi seçeceksin. Oo yandı bende sıra.
Ama bir tanesini seçeceksin.
Bende sıra. Kural hatası.
<laughs> Anneciğim, çocuğa.
Kural hatası. Kural hatası. Dur dur gözünü sil. Kapat gözü. Ağlamana gerek yok ki. Silindi işte. Silindi.
Aa, senin
Heh, şimdi tamam değil mi? Burnu... Niye bağırıyorsun? Burnuna mı geldi? E, tamam. Burnun acıyor mu hissi geldiği zaman? Ee? Tamam mı? Heh, şimdi sıra sende hadi. Hadi sıra sende.
Göremiyorum ki.
He?
Göremiyorum.
Nasıl göremiyorsun? Açık ya gözün. <laughs> Dur dur neresi neresi?
Ya ben bakayım bakayım.
Al. Heh, tamam mı?
Ha, görüyordum şimdi.
<laughs> Tamam hadi şimdi sıra sende hadi. Hadi çevir hadi. <laughs>
Bak bakalım.
Bunda. Allah şimdi Eylül'de sıra. Kapattım gözlerimi.
Geliyor. Gözüne de yaptım. Bak bakalım her yerine.
Ben görüyorum. Şimdi sıra bende. Yani bende derken ben çevireceğim. Hadi bir. Ben dön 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 dön. Hangisinde? Yine kural hatası yaptın. Gel. Bir tanesini açacaksın.
Ama göz, gözüme yapma, gözüme yapma, gözüme yapma, gözüme yapma.
Ha. Dön. Bir tanesi seçeceksin, tamam mı? Bak bir tanesi seçmezsen yine ben seni bu yapacağım. Hadi bakayım. Yine ben yapacağım. Ben kazandım.
Bu tarafım, bu tarafım, buralarım değil.
Burnuna burnuna küçük bir tane burnuna.
Bir tane bir daha şuralarda şöyle.
Hı.
Oh, oh. Aha, yine gözüne. Hah, gözüne gelmedi değil mi?
Gel gel. Gel gel.
Tamam. Hadi şimdi sen de. Bakmıyorum, çevir. Oldu mu?
Oldu.
Oldu mu?
Hı hı.
Yap.
<laughs>
Ne yapıyor kızım? Ey Allah. Dibini sıyırdı. Gözüme mi? Sok.
Her yerine.
Ağzıma da sok, burnuma da sok, tamam mı? <laughs> Bende sıra.
Gözüme.
Bende sıra. Bende sıra. Hazır mısın?
Sıra.
Zaten bakmıyorsun. Hangisinde? Yine kural hatası yaptın. Yine kural hatası. Yine ben.
Yap, yap, yap.
Şu tarafa doğru dön.
Ama gözüme yapma.
Öbür tarafa yapacağım. Öbür tarafa. Öbür tarafa.
Gözüne yapmıyor anneciğim.
Öbür tarafa. Öbür tarafa. Ha. Bunu. Çeneye düşüyor. Ah.
Eyvah.
Ah. Dön buraya da.
Nasıl temizlenecek?
Ah. Buna anca banyo paklar.
Hemen banyo, evet.
Tamam, yeter bu kadar. Zaten köpüğümüz de bitti. Bak bakayım bir bana. İyi be.
<laughs>
Ben nasıl görünüyor?
Elimde köpük var işte. Kötü görünüyorsun. Örümcek adam gibi görünüyorsun.
Evet. Örümcek adam. <laughs> Evet tamam, yeter bu kadar. Artık biz Eylül kazandı, evet.
Eylül kazandı.
Çünkü her yerime sürdü. Her yerime sürdü. Ama ben de onun her yerine sürdüm.
Sen de onu sür anneciğim.
<laughs> Hayır.
Sen de onu sür.
Hayır, hayır.
Ha, sür sür.
Hayır. Hayır.